Adana'da lüks otomobil çalan şüpheliler polise ateş açarak kaçmaya başladı. Kısa süreli süren kovalamacanın ardından şüpheliler kıskıvrak yakalandı. Hakkında çalıntı ihbarı bulunan 34 PEH 48 plakalı otomobili trafikte fark eden ekipler dur ihtarında bulundu. Aracın içindeki şahıslar ihtara uymayıp polislere tabancayla ateş ederek kaçmaya başladı. Çukurova Devriye ekiplerine bağlı polisler de tabancayla karşılık vererek Güzelyalı Mahallesi Turgut Özal Bulvarı üzerinde şüphelileri yakaladı. Gözaltına alınan şüpheliler polis merkezine götürüldü.